Yaşamak istiyorsan doğayı koru.
Edirne'nin kalbinden geçmekte olan Meriç Nehri doğal ve tarihi güzelliklerinin yanı sıra aynı zamanda kürek sporuyla da adından söz ettirmektedir. Kürek şampiyonlarımız bu nehirde yetişmektedir. Türkiye Çevre Haftası kapsamında düzenlediğimiz bu etkinlikle hem spor yapıyor katılımcılarımız hem de bu seneki temamız olan plastik kirliliğiyle mücadelenin önemini sporcularımızın açtığı pankartlarla vurgu yapmış olmaktayız. Bu etkinliğe desteklerinden dolayı U yirmi üç kürek milli sporcularımıza ve Edirne T E D Koleji Kürek Kulübümüze teşekkürlerimizi sunuyoruz.